Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Herkese günaydınlar. Hayırlı pazartesiler, arfelere girdik çok şükür ya Rabbim. Allah'ım bir diğer seneye de kavuşturmayı nasip etsin. Can dostlarım, ben baklava yapacağım. Baklavamın hamurunu hazırladım, malzemelerini. Ama size tek tek göstereyim. Ben iki katını yapacağım. Şöyle bir su bardağı su. Su iki olacak. İki su bardağı su. Bir su bardağı yağ. Bunun da iki katı iki. Bir yemek kaşığı tereyağıydı. İki katı olunca iki yemek kaşığı. Şöyle iki yemek kaşığı sirke. Dört yemek kaşığı yoğurt. İki tane yumurta. Unumu eledim, geldim aşağıda.
Çok değil mi Sevil?
Ne?
Hı?
Nasıl çok?
Benim çok gözüme çok geldi.
Aldığı kadar mı kullanacağım?
Ee,
Kalan kutusu var ya burada boşudu.
tamam. Uyudu bak çocuk.
Uyudu mu? Bastı bağırtıyı. Beyza, şu kabartma tozlarını bir aç hele kızım. <clears throat> Kabartma tozlarını. Can dostlarım. Bir tanesine bir kabartma tozu, ikisine iki kabartma tozu. İki katını yapıyorum çünkü. Dök kızım. Hı. Tamam.
Bunu bir de limonluyorlar, tuzlu. Yok, tarçınlıyorlar.
Neyi?
Ayvayı.
Yıka da ye onu.
He, birazdan he?
Hı. Yıllardır ben aynı tarifi kullanırım. Çok da memnunum.
Bu baklava hamuru iyi.
Hı hı. İki tepsilik bu.
Katmer.
Katmer ne?
Çinine katmer.
Tepsi mi?
Tepsi.
Tepsi. Onu yoğuracağım. O tam tersi. Kek hamuru.
Al şu cevizleri verdim. Ben götürdüm biraz.
He. Ceviz şey ettim dün. O kırılacak. Fıstık aldım. İkisini karıştırayım.
Bunları mı nişastayla açacağım?
Ununa karıştıracağım.
Ha.
Şu kalan tepsiliği de yoğurdum mu unuyla bu unu karıştırayım.
Hı.
Şu kolumu bir çekel azıcık.
Çek peyzaj.
Tamam, çektim.
Dur.
Heh. Sert olmasın kıyılır. Cıvık da olmasın açılmaz. Bir karerini bulalım.
Onu ölçmedin değil mi? Tam nasıl şey yapmış?
Yo annem, ölçmedim. Ben alabildiğince yapıyorum ya.
Karar.
O yüzden ölçmem. Heh, bundan tepsilik yoğuracak. Bir iki saatte hamurumu dinlendireceğim. Sabah erken saatleri yoğurayım. Bezilisini yapayım, dinlensin. Unum yine un. Bu da açılır mı açılmaz mı bilmiyorum.
Hamur iyi oldu ama.
Ne kadar bezi çıkar bundan.
on üç tane olacak tepsiye.
Böyle çok gibi duruyor da açıldı mı?
Öyle mi?
Hmm.
Hı. Beyza, sinimizi getir kızım, şu sinimizi. Hah. Şuraya koy. Koy, tamam. Ha. Bir, iki,
Un koysana şey oluyor mu? Oluyor mu?
dört, beş, altı, yedi.
Fazla çıkıyor.
Eksik çıkıyor.
Fazla çıktı. iki, dört, altı.
İki tepsilik Ayhan.
yirmi dört mü çıkacak o zaman?
Hı hı.
yirmi dört çıkmaz orada.
Çıkar. O açılacak ya.
Ha, küçüldürse.
Telefona bakıyor.
Uyudu mu?
He. Durmuş çeksin mi o çayını?
Durmuş gel.
O çocuğa bakın.
Bakıyor.
Duruyor ya. Cümleten selamünaleyküm.
Ben Hayırlı Ramazanlar de.
Ramazan bitti, Ramazan mı kaldı?
Son iki günde.
Ramazan'ın tadı yok ki.
Bakalım.
<clears throat> Değil mi? Ramazan'da da var mı? Hiç oruç gibi oruç muydu?
Biz çok tempolu geçirdiğimiz için
Ne sahuru sahur ne iftarı iftar.
Sizin hızlı geçmiştir.
bizim çok hızlı geçti.
Oruç dedin mi oruç masanın ortasında karpuz olacak.
Aynen.
Doğru mu iftarda?
Kavun.
Kavun, karpuz. Eskiden de o. Yaz değil ya ondan. <clears throat> Geçen bir kavun yedik ama biz.
Nerede?
Allah bulduk Isparta'da. Şeker gibiydi.
Ha, bu arada da can dostlarım, Isparta'da hastanede e, gelinimle oğlumu görmüş takipçimin biri. Gelinim utanmış, ismini sormamış ama e, çocukları tanımış, konuşmuş. Buradan da Isparta'daki o bayana selam olsun, o bacıma. Selamını aldım, teşekkür ettim. Allah razı olsun bacım. Çocuklarımı tanımışsın.
Üç kaç tane oldu?
üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı,
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç tane.
yirmi üç. on iki mi oluyor Beyza? Ne oluyor? yirmi üçün?
yirmi üçün ortası yok. yirmi dört olsa on iki, on iki.
on iki.
Bir tane daha yapaydık.
<laughs> yirmi ikinin ortası yoktur. Şu bezimiz büyük gitti.
Son yaptığım he.
Şunu. Bunu bir daha ayırayım.
Bir parça al yirmi dört yaptı.
Ayhan, tilden topladığım çamaşırlar vardı ya. Boğaça vardı.
Bayramda da bayramda da yağmur yağacakmış.
Dur getireyim. Hayırlısı.
Bugün sabaha kadar yağmur yağdı. Can dostlarım, hem de nasıl?
Yok, sahurda yağıyor muydu anne?
Nasıl yağıyordu? Ben ekmek ekmek getirmeye gittiğimde yağıyordu.
Sahurda. Niye almadın ya motor motor içeri?
Hı?
Motor içeri niye?
Dedim babana. Babana demedim mi dedim.
Yağlı kağıdı ne yapacağım? Hı?
Şey üstünü kapatıyor.
Bu değil mi anne?
He kızım. Dur masayı alayım. Hı, ver bohçamızı. Hı. Can dostlarım. <clears throat> Şimdi
Tamam mı yapacağım?
e
Farklı.
Bir daha mı hamuru?
Devam sen.
bir de mi hamur yoğuracağım?
Tepsiye.
Tepside mi yapacağım?
Hı hı. Bu kek hamuru.
Tepsi mi sini mi?
Tepsi.
Belki başka yerlerde film diyorlar.
Aynen.
Baba burada baklavanın kilosu kaç lira?
En kralı yüz elli.
yüz elli, iki yüz yirmi.
Bizim orada da en kötüsü dört yüz elli. <laughs> Vallahi.
Baklava. Abu.
dört yüz elli milyon.
O ne?
Ama kaliteden kaliteye.
Ne kalitesi var?
Vallahi.
Hiç de kaliteli değil vallahi.
Bir yemek kaşığı da sirke.
Bizim şeyin iyi.
Tepsi, bir tepsi ne kadar?
üç yüz elli mi dört yüz mü öyle?
İşte hesap.
Buradan giderken ben bir tepsi baklava götürüyorum.
Baklava mı?
Hmm. Ama tepsi yeri isteyecek. Tepsi iş olmaz mı?
Tepsiyi geri isteyecek. Yok dağıtacak ya.
Bu da ayva. Can isteyenler olur gerçi ama.
Dur şu oradan şey bir çıkar.
Ne?
Neyi? Ama tahinden döküyorsun.
Hı hı.
Ben bizim bir arkadaş var. Aksaray'da baba da bizim orada. Buradan geldim gittim ya ben. Tek başıma geldim gittim ya. Tek miydi?
Ben sen geldin.
Yok, ikimiz gittik gittik.
Tayını çok katman kıyılır.
Benden şey istedi baba. Tayinden bulama götürdüm. Ona götürdüm, kendim almadım.
Ama o almış koymuş
Abo.
O almış koymuş yani biz de biz niye almadık?
sen.
Orucuduk.
Bir bir dolu dolu yemek kaşığı tahin.
Vallahi tayinden bulama.
Ne pahalı, yüz milyon.
<clears throat> Tayinden aldın? Azu'dan mı aldın onu? Bim'den mi aldın?
Tayini mi?
He.
Marketten al.
Marketten aldık anne, bilmiyorum hangisi bu?
Ben orada gördüm gibi. Bim'de gördüm sanki.
Şimdi değil mi?
Atın yani.
Geçen bir tane alayım dedim. Bir tane tane almaya gittim. Şu şekerli diyor, şu tuzlu diyor. Hani tanenin şekerlisi tuzlusu mu olur dedim ya.
Oluyor muymuş?
Öyleymiş.
Bizim orada bilmiyorlar eğri.
Bilmiyorlar ya. Almadım bundan sonra. Dedim kesin. Bir de şey yapmış. Üstüne tahinle bulanmışlar. Hep tahin buluyor.
Yağ döktüm iyi.
Hı hı.
Döktüm. <clears throat>
Değil mi?
Döktü döktü ya.
Döktüm herhalde.
Ben baktım. Biz laf ediyoruz ya. Anne.
Hı?
Biz laf ediyoruz ya.
Ha. O ne? Şeker mi?
Şeker. Dört yemek kaşığı da şeker attım. Uuu, çocuk da uyandı.
Kabartma tozu da doktor asker kullanıyorsun ha.
Ben hep bunu kullanıyorum.
Vallahi.
O da nasıl yiyorlar?
Unuttuğum bir şey var mı ki?
Ekonomi krizi olmadı mı biz?
Vallahi ekonomi krizi hiç vurmuş gibi değildi dünya Aksaray. Gördüm ben.
Millet ağlıyor. Va- yandık, bittik, mahvolduk.
Abo.
Baba dün dün ben
Abo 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 abo. Ha, azıcık da tuz. Bak tuzu unuttuydum.
dün ben üç saat sıra bekledim. üç saat kasa sırası.
Deneme sırasında ayrı bekliyorum.
Deneme sırası da ayrı bir sıra.
Denemedim.
Can dostlarım, bu tepsilik hamurumuz.
Öyleyse.
Abi.
Bildiğiniz kek hamuru, sadece tahinden bir yemek kaşığı, sirke bir yemek kaşığı, tahin tahini çok kullanılan hamuru kıyar. Bir yemek kaşığı kafi. dört yumurta, bir su bardağı yağ, bir su bardağı yoğurt, iki su bardağı su, bir yemek kaşığı tahin, bir yemek kaşığı sirke, bir tane kabartma tozu, bir cimcik tuz, dört yemek kaşığı şeker. Bu da böyle.
Bu un, un yok mu?
De yani.
Un atacak mı yani?
<laughs> Buna şey yok. Tereyağı yok.
Niye? Tereyağı güzel yapar belki.
Yok annem, olmaz. Herhalde bu kadardı kafam. Unutmadım herhalde.
Eksik fazla bir şey yok.
Videoyu, videoyu duraklatalım bir daha bakalım.
Eksik fazla bir şey olmaz diyor.
Durdu.
Yo, tepsilik hamur zaten hep yoğurduğum için aklımdaydı.
Alabildiğince un. Hacı canlar.
Ne gelip duruyor baba?
Bir de durakladım.
Şeye bakıp.
O durakladığını görmez mi? Ha? Yine hükmetme, git şu tarafa.
Kendini yinemedi yine.
Sana ihtiyacım yok bak. Çocuklarım var. Naza kısardın kendine. Tripodunu kur, tripodunu kur.
Durmuşa diyorum. Durmuşa diyorum birleştir bunu diye. Gözüm dairesi.
İnşallah can dostlarım hamurunu göstereceğim. Zaten sadece hamurunu çekeceğim. Adını sen söyle.
Onu da ayrısı.
İnşallah canlı yayın açacağım. Bunu işi derken de yaparken de çoluk çocuk bir yesin. Ağzı değişsin. Ha gitti. Misafir gelecek.
Hı?
Bundan başına.
Nereye gitti Beyza de.
Duralım durmuş.
Durmuştan önce babam basar. Gezeleyip duruyor. Hı.
Bizimkilere de selam söyle anne.
Kim anne?
Bizim ekibe.
De bakayım kim?
Isparta'daki seni izleyen ekip.
<laughs> Oğlumun arkadaşları, komutanları, buradan
Ha. Rasim, Rasim Ulubaş'tı bakayım.
Rasim Ulubaş oğlum.
Ha.
<laughs>
Ben de sana selamdır Rasim.
Rasim Ulubaş oğlum, benden sana selam, sevgi.
Ha.
Eşine selam, sevgi. Yazın buyurun gelin bahçemize. Yiyin, için, gezin, yatın, kalkın.
On, onlar, onların da bahçesi var. Yozgat'ta onlar da.
Öyle mi?
Evet.
Hı. Ben görmedim mi Rasim oğlumu? Neyse yazın tatile varacağız ha. Tanışırız. Şeye gideceğiz. Allah ömür verir o günlere varırsak Antalya'ya. Eskileri bir yad edelim. Değil mi?
Antalya Side, Sum, Sumberg Otel.
He.
Buradan Sumberg Otel'e selam. Şimdi o Sumberg Otel ne oldu biliyor musun?
Yıkılmış.
Ee,
Zaten küçücük bir şeydi.
Geçen üç beş lira rezervasyon sordum. elli milyardan başlıyor. <laughs> Tatil.
Arabamız var, biz arabamızda yatarız.
Esas mı geldi?
Vallahi elli milyardan başlıyor baba.
En kötüsü o da elli milyar.
O da işi ultra dahil değil. Orta paket.
Abo.
elliden başlıyor. elli bin lira.
Ben şeyde çimerim. Kenarlarında.
Bizi Eğirdir'in Eğirdir'in golü paket.
Eğirdir'in gölünde çimerik, oraya da gezmeye giderik.
Eğirdir'in golü çekildi ya.
Niye?
Ne bileyim.
Kuraklık.
Buraklık.
Vay.
<clears throat> Hak.
Ne? Ne yağmur yağacak oğlum? Yağmur mu yağar?
Yağmur yağmaya diyor musunuz? Gerçi akşam buraya iyi yağmış.
Bura güzel.
Ne hayırsa bizim koya yağdı.
Hı?
Ama senin havuz gitmiş.
Niye?
Niye?
Boyası atmış.
Ya.
Vallahi altının.
Hiç mi kurumamış?
Altının. Alt tabanın.
Nasıl?
O erimiş.
Beya beyazlamış.
Çok mu?
Çok değil, belli bölgeleri şöyle. Dün boya dedin değil mi? Bir daha mı boya dedin dün?
O bence boyadığı yer atmış.
Hmm.
Bu da tepsimiz, Demircikoy meşhur tepsisi. Bugün sadece hamurlarını çekeceğim size.
Uyandı mı?
Günlerden pazartesi.
Emzi yaptı yakındır.
Uyandı mı?
Emzi yaptı.
Tepsi baklava günü.
Havuz çok mu şey etmiş lan?
Yok az bir şey de.
Yürü git de bak gel.
Hadi bir bak sen yürü.
Haydi.
Hani ne zaman dolduracağım onun denemesini?
İşte
Hı?
Dol doldurmasını.
Bugün dolduracaktım da.
havuzu.
Yağmur erkenden yağdı.
Doldururuz ya bugün.
Hı?
Dolduralım.
Deneyelim.
Su nereye gidecek?
Tarlaya.
Çeşmesi yok mu?
Şeyleri yaptınız mı?
Dursun. İçinde dursun.
İçinden dursun çeşme.
İçinde dursun, şeyleri sulayalım. Hortum takalım, bağlara neyim atalım.
Hortumla şeyleri sular. Daha ona Türk bayrağı yapılacak, resim yapılacak.
Ayhan hazırını alın, yapıştırın.
Yapıştırma değil. Hazır kalıp alacaksın. Boyayacaksın baba onu.
Olmuş kalıba da boya diyor.
Bunda varsa. Hani mesela yapıyorlar ya işte kalıbı tutup üstünü boyanan kalıbı çektiğin yazı yazıyor. O, o şekilde oluyor. Kalıp oluyor. Sen bir şey yapıştırdın mı gider ki. Tutmaz ki yapıştırma.
Dışına yapıştıracağım, içine.
Dışına da tutmaz ki baba dışında. Nereye yapıştıracaksın?
Dışına şeyinin ne onun adı?
Neyle yapıştıracaksın?
Bir yandan çekiyor, niye durmuş?
Bali.
He, dört yüz dört'den mi yapacak?
Bali, bali değildi, bali değil de silikonla.
Tutmaz.
Nasıl tuttu yapıyor yukarıda hani?
Hangi yukarıdan?
Kenara çocuklara bir şey olmasın diye üstüne koydum ya plastik.
Ondan o aynı değil ki baba. Su diyecek ona. Şeye. O şeylere. Olmaz. Ben ayarlarım. Dur. İçini ışıklandırma yapalım.
Üstten yapacak.
Üstüne mi yapacağım?
Dala, dala yapacak.
Şerefet kardeşim var. Şerefet kardeşim yapacak.
Gelince ben de yazın bir tumuyum ona.
Sığar mı lan oraya?
Niye sığmıyor?
Sığar, ben bile ne sığarım.
Kocaman.
Yarın ekmek bazlama ettim mi çıkarım, doldururum.
Yarın İsmail öncü olur. Tutar hepsinin, tutar hepsinin elinden dolduruyor.
Çocuklar hep doldurur.
Ayhan Ayhan.
Ayhan mı önce olur? Emin misin?
O.
Adını aldığına çekmiş.
Adını aldığını ben diyeceğim.
Görünce görürsünüz ben. Gördüğünüz şeyiniz olur.
<laughs>
Evlatınız.
Arada bir halktan karşı çerez alıyordum.
Evet.
Karşı çerez kendime. Geçen gittim dört yüz milyon olmuş.
Çerez.
Ucuz bir şey kalmadı.
Vallahi.
Ucuz bir anan kalmış.
Ucuz bir ekmek kaldı.
Onu da tamlandırırlar.
Sen burada ekmek kaç lira?
On.
Oruçta beş liraydı.
Oruçta beş.
beş milyon.
Normalde
Şimdi yedi.
bizde on beş. on.
Bunu yeri tuttum. Fulya bir tembihliyor. Deli olanın kayısı ıslattığı gibi bez şey hamuru <laughs> çok yoğurma diye. Dur bir elçim yapayım da görün. Bizim koyun elçimine bir bakın.
Elçim ne?
Bu.
Neyse.
Beze. Bu işte. Elçim bu. Elçin kızıma da buradan selam olsun.
Elçin kızın kim?
Elçin kızım var. Elçim deyince o geldi aklıma. Hı. Durmuştur hele. Çekil bakayım anne.
Daha bezen var dört tane. Anlamışlar mı?
Beyza nişastayı da ver kızım.
Açayım ağzını.
He. Hı.
Heh.
Elim unluyken karıştırayım. Can dostlarım. Şöyle de göstereyim.
Bunun şeyini yaptır bakalım.
Sade nişastayla da açan var ama ben sade nişastayla açmam. Şöyle kalan unla nişastamı da karıştırayım.
Ondan ne yapacağım?
Açma.
Hı?
Açacağız bezeleri.
Hı.
<clears throat> Bugün de hamurlarımın sonuna geldim. Can dostlarım. <clears throat> Oldu herhalde yirmi beş dakika nem oldu mu hepsi?
Yarım saat.
Ondan sonra bacıcanlar, e, bunu sadece tarif olarak atayım. E, açılışlarını, büzüşlerini tekrar çekerim. Hem canlı yayın açacağım, hem de e, bunların şeylerini yaparım. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Tarif, e, bugünkü hamur tarifimden e, size bir tarif verdim. Hem tepsi hem baklava. Yarınki videoda görüşelim, buluşalım. E, herkese hayırlı iftarlar, hayırlı günler can dostlarım. Bay bay.